bir Mart gününden herkese günaydın. Yepyeni bir aya girdik artık. Şubat ayını da geride bıraktık ve sonunda Mart ayına giriş yaptık. Bugün bir Mart Salı günü.
Ve gündemimiz her zaman olduğu gibi yoğun ve takvime bugün itibariyle bakacak olursak on bir elli beş itibariyle hareketlilik en azından takvim tarafında artacak diyebiliriz ve P M I verileri takip ediliyor olacak. Bugün de aslında haftanın geri kalanı için en sakin günlerden biri olarak geçecek gibi görünüyor. Çünkü, e, özellikle bu hafta çarşamba günü, yani yarın A D P ve cuma günü tarım dışı istihdam verisini takip ediyor olacağız. O günlere nazaran bugün yine de sakin görünüyor. Bakacak olursak P M I verileri takibimizde olacak. Euro bölgesinde beklenen P M I önceki açıklamaya göre düşük. İngiltere'de paralel ve A B D tarafından gelecek P M I verisi ise beklentinin üzerinde görünüyor. Saat on altı itibariyle de Lagarde'ın konuşması olacak ve özellikle yarın hem Biden'ın konuşması hem A D P verisi hem Euro bölgesindeki enflasyon açıklaması ciddi veriler bizi bekliyor olacak ve Euro bölgesindeki beklentiler yükselişin devam etmesi enflasyon tarafında. Tabii ki bu da ilerleyen tarihlerde, aylarda özellikle tekrar bir parasal sıkılaşma ve faiz arttırır, e, arttırım konularını gündeme getirebilir. Ve bakalım, tabii ki sıcak gündemimizde aynı şekilde yine Rusya ve Ukrayna krizi olmaya devam ediyor. Haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyecek olursak özellikle kripto tarafında önemli hareketlilikler mevcut. B T C'de yaptırım rallisi haber başlığımız. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgal, e, harekatının ardından açıklanan yatırımların, yaptırımların kripto para birimlerine yarayacağı spekülasyonuyla B T C Temmuz ayından bu yana en hızlı yükselişini kaydetti. Özellikle Rusya'nın SWIFT sisteminden çıkarılıyor olması ve, e, para transferleri konusunda o kapının kapanmış olması tabii ki B T C tarafına, özellikle ya da kripto tarafına diyebiliriz, yarıyor ve yaramaya devam edecek gibi görünüyor. Tabii ki bu da endekslerdeki korelasyonla birlikte düşünecek olursak hem endeks tarafında hem de B T C tarafında ya da kripto tarafında bir toparlanma hareketi gerçekleşebilir e, fikrini aslında güçlendiriyor ve B T C on yedi Şubat'tan bu yana ilk kez kırk dört bin dolar seviyesini aşmış durumda. Kripto paranın son zamandaki yükselişine Ukrayna-Rusya savaşının çıkmasıyla uygulanan geniş yaptırımların Bitcoin ile Bitcoin'e ilişkin risk algılanması, daha doğrusu risk algısının değişmesi olarak önemli rol oynadı. Bakalım bu hareketlilik ne kadar devam edecek ve gelelim tabii ki sıcak gündemimize. Biden liderlerle Rus, Rusya ve Ukrayna savaşını görüştü haber başlığımız. A B D Başkanı Biden aralarında Almanya, Fransa ve Japonya'nın liderlerinin olduğu isimlerle bir buçuk saatlik Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin görüşme gerçekleştirdi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Başkan Biden bugün ortaklarımız ve müttefiklerimizle Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik gerekçesiz saldırısını görüştü ifadesini kullandı. Bakalım e, Ukrayna'ya, daha doğrusu Rusya'ya yönelik yaptırımlar e, hız kesmeden devam ediyor. Ancak bu ne kadar bir sonuca ulaşacak tabii ki önemli olan konu o. Ve gelelim endeks tarafına bakacak olursak Nasdaq ve Özellikle Rus şirketlerinin hisse alım satımı askıya alındı A B D borsalarında özellikle. Tabii ki bu da Rusya'ya yapılan bir diğer e, özellikle yaptırım kararlarından bir tanesiydi. Ve ayrıca Nasdaq borsasında işlem gören arama motoru operatörü Yandex ve çevrim içi perakende şirketi Ozon Holdings dahil bazı Rus şirketlerinin tamamıyla işlemleri durduruldu ve bunun yanı sıra Rus, Rus şirketlerin hisse senetlerinin alım satımının durdurulmasına ilişkin kararın geçici olarak e, karar daha doğrusu geçici olarak belirtilirken düzenleyici ekiplerin yeni yaptırımları incelediği aktarıldı. Yani kısacası Rusya'nın üzerine e, her koldan engel devam ediyor. Özellikle bu <clears throat> Ukrayna olan saldırı sebebiyle mümkün mertebe tüm e, konularda yaptırım uygulanma durumu şu an itibariyle devam ediyor gibi görünüyor. Tabii ki bu da e, tek başına çözüm değil ama belirsizliklerin de beraber gelmesine sebep oluyor diyebiliriz bir yandan da. Evet, son haberimize bakacak olursak küresel piyasalarda jeopolitik belirsizlik. Küresel piyasalarda Ukrayna-Rusya savaşına yönelik gelişmeler fiyatlamalar üzerinde etkisini devam ettiriyor. Ukrayna savaşının etkileri birçok varlık sınıfında görülürken Karadeniz ticaretinin aksamasıyla birlikte petrol fiyatları yükseliyor. Brent ve A B D ham petrol fiyatları, fiyatları sabah saatlerinde yüzde sıfır nokta dokuz yukarı yönlü hareketini devam ettirdi ve özellikle traderlar A B D ve müttefiklerinin altmış milyon varillik ham petrol rezervinin serbest bırakılıp bırakılmayacağını takip ediyor. Bu konu kesinlikle önemli olacak. Bu mevcut duruma bakacak olursak özellikle gerçekleşen bu tarz spekülasyonlarda özellikle yaptırımların kripto para birimlerine yarayacağı spekülasyonları da zaten B T C ve Ethereum tarafında genel itibariyle bir yukarı yönlü hareketi de tetiklemiş diyebiliriz. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar dört saatlik grafikteki takibimiz devam ediyor. Yükseliş yönlü hareketin gerçekleştirildiğinden e, itibaren satış yönlü tüm öngörülerimizi karşılayan bir düşüş yönlü hareket gerçekleşmişti ve özellikle bir on üç, bir on iki yetmiş dokuz altında tekrar bu baskının satış yönlü devam edebileceğini teknik olarak söyleyebiliriz. Ancak bölgenin üzerinde hacimli bir yükseliş olması durumunda ise tekrar bir on dört kırklara doğru yeni bir yükseliş görmemiz de olası görünüyor. Sterlin dolarda da aynı şey geçerli. Euro dolara paralel şekilde aslında uzun süredir bu bölgedeki konsolidasyonu takip ediyorduk ve bölgenin kırılımıyla birlikte destek bölgesinden tekrar bir düzeltme hareketi gerçekleştirdi. Özellikle yeni e, dip seviye dört saatlik grafikte oluşmasının ardından yukarı yönlü bir güçlü toparlama hareketi gerçekleşmiş olsa da tam olarak teknik e, grafiği de bozacak gapli açılışlar meydana geldiğinden dolayı bir otuz beş bölgesi altında tekrar satış baskısı görebiliriz. Ancak bir otuz beş üzerindeki fiyatlamalarla birlikte sterlin tarafında da dolara karşı bir güçlenme durumu söz konusu olabilir.
Ve U S D Japon yenine bakacak olursak U S D Japon yeni beklentimiz doğrultusunda bölgeden tepki alarak yükselişini sürdürmüştü ve bir önceki impuls direnç bölgesinde ve yatay desteğin direnç olarak çalışma potansiyelinden kaynaklı tekrar orada o bölgede bir e, satış baskısına maruz kaldı ve son olarak yüz on dört sekiz yüz altmış üç desteği ihlal edilecek olursa tekrar fiyatlamanın yüz on dört sıfır seksen dört ve yüz on dört üç yüz doksan sekiz bölgesi içerisine girme ihtimali artacak. Ve dolar T L'ye bakacak olursak uzun süreli sıkışmanın ardından ilk kez bu bölge üzerinde kapanışını gerçekleştirdi ve on üç doksan altı üzerindeki varlığını koruduğunu şu an itibariyle görebiliyoruz. on üç elli beş desteği altında artık bir kapanış veya fiyatlama görmediğimiz sürece on beş on sekize doğru yükselişin teknik olarak en azından mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Ve endeks tarafına bakacak olursak DAX'ta da aslında toparlanma hareketinin sürdüğünü söylemek mümkün. Özellikle bu bölgenin belirleyici olabileceğini dile getirmiştik ve gördüğümüz kadarıyla bölgenin yakınındaki seyir devam ediyor. Ancak çok güçlü bir satış baskısı bu bölgeden gerçekleştiğinden dolayı en azından bu yükselişin onaylanabilmesi için direnç hattı üzerinde ve bölgenin üzerinde hacimli bir dört saatlik kapanış görmemiz gerekecek. Böyle bir e, hareket ardından on beş bin yüz doksan ikiyi takip edebiliriz. Teknik olarak mümkün ve bölge altında kaldığımız sürece tekrar geri çekilmeyle on üç sekiz yüz yirmi sekiz hala geçerli destek seviyesi. Ve ons grafiğine bakacak olursak dört saatlikte çok ciddi bir sıkışmanın olduğunu görebiliyoruz. Yatay desteğin son kalesi olarak adlandırabileceğimiz bölgede özellikle bin dokuz yüz seviyesi üzerindeki fiyatlama devam ediyor. Ve yatay destek ihlaliyle birlikte bin sekiz yüz seksen iki altına sarkma görmemiz durumunda ise kısa vade bin sekiz yüz elli dört, orta uzun vade bin yedi yüz doksan bire doğru yeni bir iniş muhtemel görünüyor. Tabii ki teknik olarak bunun gerçekleşebilmesi için temel taraftan da desteğinin olması gerekecek. Aksi halde e, temel taraftan herhangi bir e, Rusya ve Ukrayna savaşına uygun bir sonuç alamayacak olursak ons ve Brent'te özellikle emtia grubunda kısıtlı da olsa yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini söylemek mümkün. Ve ons grafiğimizden sonra Brent petrole bakacak olursak Brent petrolde de doksan altı yetmiş dört doksan beş yetmiş dört üzerindeki varlık devam ediyor. Özellikle bölgenin üzerinde, destek bölgesi üzerinde kaldığı sürece bu hareketin devam etme ihtimali yüksek ve bakacak olursak bir sıkışma durumu da söz konusu olabilir bu bölgede. Üçgen içerisinde tekrar bir yukarı aşağı salınım belki de çıkacak kararın bekleneceği anlamını taşıyacaktır. O yüzden takip edeceğimiz gün içerisinde bu bölgede muhtemel bir sıkılaşma yaşanacağı yönünde olacak. Eğer yeni bir zirve gerçekleşecek olursa yukarı yönlü ivmenin de tabii ki teknik olarak artması muhtemel.
Petrolden sonra endeks tarafına bakacak olursak Nasdaq'taki toparlanmanın aslında yayın başında dediğimiz gibi devam etme ihtimali yüksek. Ancak tabii ki önümüzdeki direnç bölgeleri kademeli olarak takip edilmeli. Özellikle önemli bir dip hareketi oluşturduktan sonra gerçekleşen yükseliş yönlü güçlü ivmelenme hala bölgenin üzerindeki gapli açılışla birlikte devam ediyor. on dört bin sekiz yüz otuz yedi ilk kısa vade direnç seviyemiz olmakla birlikte özellikle Nasdaq'ta on dört bin yedi yüz yetmiş beşin aşılması on beş seviyelerinin tekrar test edilebileceği anlamına geliyor. S P beş yüz tarafına bakacak olursak aynı şekilde burada da paralel bir toparlanma hareketi mevcut diyebiliriz. dört bin üç yüz altmış dört üzerinde eğer kapanış gerçekleşecek olursa yaklaşık üç saatlik bir kapanma süresi olan mumumuz var ve bölge üstündeki kapanış bu bölgeyi de tekrar destek konumuna getirecek. Henüz destek olarak çalışma potansiyelinden uzakta, ancak bölge üzerinde eğer mevcut mum kapanışı gerçekleşecek olursa dört bin dört yüz doksana doğru bu hareketin devam etme ihtimali de yükselecek. Kripto tarafına bakacak olursak B T C'yi yakından takip etmiştik ve otuz altı bin iki yüz yetmiş bir desteği düşüşü sonrası tekrar yükseliş yönlü bir tepki almıştık. Ancak burada olası bir ters omuz baş omuz hareketini de takip ediyorduk. Özellikle kırk bir bin beş yüz elli doların üzerindeki hareket kapanışla birlikte gerçekleşecek olursa kırk dört bin yüz seksen dokuza kadar bu hareketin devamını sağlayacak demiştik ve en azından e, hacimli bir yükselişin olduğunu görebiliyoruz ve zaten istediğimiz, daha doğrusu bu bölgenin geçirebilmesi için ihtiyaç gerçekten güçlü ve agresif bir yükseliş mumu olduğuydu. Ve eğer bu yükseliş özellikle kırk dört bin iki yüz doların üzerinde kalıcı hale gelecek ve yükselişin devamını görecek olursak önümüzdeki en önemli iki bin dolarlık direnç bölgesi de aşılabilir ki böyle bir durumda fiyatlamanın tekrar yükseliş yönlü elli bin dolarları test etme ihtimali artacak. dört saatlik grafiğe bakacak olursak bu bölgenin bir düzeltme ihtimaline karşı takip edeceğimiz destek seviyesi kırk bir bin beş yüz elli kırk bir bin dokuz yüz on altı dolar seviyesi olacak. Olası bir geri çekilme için yine bölgeyi takip ediyor olacağız ve tekrar hareket yukarı yönlü hareketi güçlendirebilir. Ethereum tarafına bakacak olursak burada paralel bir beklentimiz B T C'de olduğu gibi devam ediyor. Özellikle iki bin sekiz yüz on dolar seviyesi üzerinde bir kapanış, güçlü bir hacimli kapanış görmediğimiz sürece tekrar yönümüz aşağı yönlü dönebilir demiştik ve beklentimiz doğrultusunda kapanış gerçekleştikten sonraki hedefimiz ise şu an itibariyle Ethereum'da üç bin yüz doksan dört dolar seviyesinin test edilmesi olacak. Çünkü bakacak olursak bir ters omuz baş omuzla birlikte, çifte ters omuz baş omuzla birlikte yükseliş yönlü ivmelenme hızlanabilir ve özellikle artık bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece de Ethereum'da yukarı yönlü hareketi takip etmeye devam edeceğiz.
Evet, önemli bir aya girdik. Özellikle Mart ayına girmiş olmamız ve genellikle Mart ayı ve sonrasında mevcut trend değişimleri veya devamları gerçekleşiyor olması ve gündeme de bakacak olursak Fed'in faiz artırımı, Rusya ve Ukrayna krizinin yine aynı zamanlarda e, beraberinde geliyor olması aslında bu hafta ve bundan sonraki haftalarda hareketliliğin oldukça yüksek olacağını aklımıza getiriyor. O yüzden her zaman dediğimiz gibi bu tarz günlerde ve haftalarda özellikle temkin olmakta fayda var diyelim ve herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek almayı unutmayın. Umarım hepimiz için güzel bir ay olur. Tekrar görüşmek